Selamünaleyküm arkadaşlar. Size bugün köpeklerimi tanıtacağım. Bu bizim kangalımız. <laughs> Tipine bakarsan çok tatlı bir kendisi. Daha bir buçuk yaşında. Ama çok oyuncu bir karaktere sahip. Şöyle bir duruş var. Dur kızım. Biraz çamurlu tabii eller. Oynamak istiyor. Bundan sonra ama dur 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 dur. Bura bizim ev. Bura çobanın evi. Bura çiftlik. Şöyle kepçemiz falan var. Bugün bir kurdu salalım. Bir gelsin. Oynasın. Ben kurdu salıp hemen geleyim. Evet arkadaşlar, saldık. Buralarda bir yerlerde tilki var. Ona bakacağız. Bulabilirsek. Şimdi hareketlere bak nasıl koşuyor. Heyecanlı. Kar da bayağı oldu buralarda. Gel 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 gel. Şşt, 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 şşt. Şimdi o elindeki ağzındaki neyse onunla akşama kadar gezer bu arkadaş. Oğlum, kızım. Şşt, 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 şşt. Şimdi buralarda bir yere tilki var. Geceleri geliyor. Bizim köpeğin önündeki eti yiyor. <laughs> Eti yiyen köpeği bir şekilde kandırıyor. Köpeğin önündeki eti yiyor. E biz de bulalım dedik. Yani öldürmek amaçlı değil, uzaklaştırmak amaçlı ama. Şurada bir kayalar var. Bu kayaların içinde büyük ihtimalle karın seviyesi de bayağı arttı. Şu kayalıkların içinde bu tilki ama neresinde? İzleri falan var bak, buradan geçmiş hep. Şurada izleri var. Atar. Şşt. Ne yapıyorsun kızım? Gel. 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 Bura bizim çiftliğimiz iki bölme. Hani burası alt kısmı. Üst kısım şöyle duvarla çevrili. Bura hayvanların bulunduğu kısım. İleriki zamanda inşallah buradan duvar, duvar devam ederse buraya da bir şey kurulabilir diye böyle bir set var. Burası aşağı kısmı. Burada bayağı çok miktarda taş var. Bu taşları şey yapabilirsek, yani ayıklayabilirsek yonca ekmeyi düşünüyoruz buraya. Bakalım nasıl. İki gün önce burası full göl gibiymiş. Fotoğrafları var şu anda.
Tabii köpek arada bir salıyorum birkaç günde bir. Ama çok heyecanlı. <laughs> Dışarı çıktığında evet, bak şurası şimdi buz. Şu an bayağı buzun üzerinde yürüyorum. Ohoho. Şimdi Molinois köpek ırkı çok hareketli bir hayvan. O kadar hareketli ki. Belli mesela zamanında ah ah yatıyor, yat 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 yat. Atar. Otur bakayım. Hayır. Hayır. Şşt. Otur. Şşt. Atar. Tabii yapmıyor. Dışarıdaki eğlence. Otur. Otur. Şşt. Hayır. Otur. Atar. Otur. Aferin. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel gel. Otur. Bekle. Aferin. Otur. Bekle. Bekle. Aferin. Otur. Aferin. <laughs> Ya. Gel. Otur. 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 Aferin. Otur. Bekle. Aferin. Tamam, hadi. Sağımdan sonra biberondan hıncını alamayan buzağılar bu şekilde her tarafı emiyorlar. Bura bizim büyük padoğumuz. Böyle. Bunlar Angus kırması. Yerli hayvanlar. Bunlar flekvi. İki erkek flekvi var burada. Şu büyük olan dişi, diğer ikisi erkek. Burada daha deminki beyazın ikizi var. Bu biraz küçük olduğu için burada. Burada iki gün önce doğan Angus buzağı var. Gözleri bile görünmüyor, o kadar <laughs> karanlık. Gel. Burada iki tane buzuk, büyük buzağı var. Angus. Maşallah bunlar da. Daha bunlar bir aylık mı?
Anca.
Anca bir aylık. Daha küçükler. <laughs> Şimdi emmek istiyorlar. Burada bir haftalık buzağılar var. Yaklaşık.
Burada bizim en küçük ferdimiz galiba. Bu hastalıklı doğdu gibi, daha diğerlerinden büyük ama yaş olaraktan, aylık olaraktan. Ama büyümedi kendisi. Evet. Burada da anneleri sağımı bekliyor. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Hayvanlarımız akşam sağımını beklerken yemiyorlar şu anda. Bunlar hep şu hayvan mesela çok yakın doğumuna. Yaklaşık bir, bir buçuk ay falan var. Ağır ağır bunlar kuruya gidecek. Düvelerimiz var. Panda bir hayvan var. Burası aslında şu iki patok. Şurada onlara ait de sağıma gidecekleri için burada bekliyorlar. Şimdi bizim burada yedi tane yaklaşık üç yüz elli kilo ağırlığında danalarımız var. Şu dana biraz ayakları bozmuş. Yatıyor. Ağır ağır zaten hayvanların ayaklarına vurmaya başlamış. Arpaz yani zamanla kesim zamanı gelmiş danalarımızın. Allah'ın izniyle zaten bu ayağım, şu hayvanın şu ayağı acıyor biraz. Şu tam şu ayak. Bunlar hep kesime gidecek. Galiba kesim yetmiş yetmiş iki lira şu anda fiyatları. Eğer kesim olursa onun da videosunu atacağım inşallah. Şu hayvan yaklaşık bizde sekiz aydır bizde. Şu anda dokuz yüz kilo civarı, sekiz yüz elli dokuz yüz civarı. Zaten şimdi şampiyon bu. Kilo alması yaklaşık aylık altmış beş kilo, altmış beş yetmiş kilo yakın kilo alması var. Ama tabii bu kilo almalar yavaşladı. Bundan dolayı zaten kar, kar marjını kaybettiği için kesime gidecek. Burada bizim dağda yazın güdülen danalarımız var. on altı tane şu anda. Bunlar biraz dağda yayıldığı için yani geçiş evresinde adapte olamadılar. Daha yeni yeni toparlanmaya başladılar. Zaten bir önceki videoda göstermiştim. Şimdi bayağı fark etmiştir tabi. Buradaki hayvanlar şu anda arpa ağırlıklı. Ek takviye biraz besiyimi ile besi sürüyor. Daha bunların yani şöyle hemen ağacı. Evet arkadaşlar. Diğer aletin şarjı bittiği için telefonun <laughs> mecbur buradan devam etmek zorundayım. Şimdi bizim çiftliğin arka kısmını göstereyim size. Otomatik kepenk var.
Burası çiftliğimizin arka kısmı. Sıyırgıdan gelen bok, yani şuradan hayvanların önünden sıyırgıdan gelen bok. Buradan gübre çukuruna düşüyor. Bu gübre çukuru yaklaşık dört buçuk metre derinliği var. Ve buradan şöyle, yani bura boydan boya gübre çukuru. Şu çamur pompası, yani gübre separatör olarak adlandırdığımız makine, şu kaçlık yüzlük mü bilmiyorum artık. O borular ile buradan pompa yapıyoruz. Buradan tarlaya, tarlalara basıyoruz. Tabii tarlalar uzakta ve yaymak gerektiği için buradan sallandırıyoruz. Şuradan aşağıya buraya traktör geliyor. Buradan o traktörün arkasındaki şu romork ile bokları dağıtıyoruz. Burası zaten samanlık. Buradan traktör yem dağıtırken dönüyor falan. Burada kedi dolanmış galiba. Burada gübre şu anda donmuş soğuktan. Yaklaşık eksi on derece. Burası çiftliğin <laughs> Burası çiftliğin <laughs> babam geldi de. Burası çiftliğin arka kısmı. Burada hayvanlar yazın yatıyorlar, güneşleniyorlar. Zaten böyle bir alan onlar için bulunmaz bir nimet. Bu karşımızda da çiftlikler var. Buralar hep tarla. Burası aşı yolu. Bu taraftan gelen hayvanlar üçgen bir şekilde, yani şöyle bir sıkıştıraraktan buraya giriş sağlıyorlar. Buranın eni yetmiş iki santim. Şuradan bir ön kapı girişi var. Bu ön kapı girişinden hayvanları birer birer alıyoruz. Şöyle kapanıyor. Sürgülü. Tabi donmuş bura. Böyle sürgülü. Buradan kantar sistemi var. Bura kapaklı. Havayla çalışıyor. Kantara çıkıyorsun böyle. Tabi burada sökmeli kantarın okuma aleti. Burada kapıyı kapatmanın pistonları var. Asıl burada buraya geldiği zaman hayvanın boynunu şu kısma sıkıştıracak şekilde böyle bir kapı tasarladık. Bunu kapattığımız zaman böyle sıkıştırıyor. Açılmıyor bak burada. Bu buna engel oluyor. Dil öyle dil attırıyorsun şöyle. Tabii kelle yapmak lazım bunu. Böyle açıyorsun.
Bura zaten çiftliğin kalan kısmı. Burada bayağı soğukmuş ha. Burayı tavukçu çift, tavuk çiftliği. Buralar bizim tarlalar hep. Burada bir bes çiftliği var. Burada büyük bir damızlık ari çiftlik var. Şurada da karşılarda çiftlik var. Her taraf çiftlik. Allah bereket versin burada. Aslında bura e, sağlık açısından uygun değil. Hani hastalık taşıma ihtimali çok yüksek bir yer. Daha bu tavuk çiftliğinden sonra bir tane daha tavuk çiftliği var. Orada daha büyük tabi. Aslında yazın falan bayağı kokusu oluyor ama mecbur çekiyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Oy. altı tonluk bok taşıma arabası var. Saygınlar marka. Bu bok taşıma aracı gerçekten çok büyük bir şey ya. Bunun zaten boku sıvı bir şekilde ben tarlaya gidiyorum mesela. Dolu bu. Şuradan vanası var. Vanayı açtığım zaman direkt zaten dökülüyor. Traktör yavaş yavaş gittiğin zaman çok güzel bir dağıt, dağıtım sağlıyor. Bu buzağı şeyler, bunlar su tankları. Bunlar buzdolabı olarak kullanmayı düşündük. Ama sonrasında çok da sağlıklı bir şey olmadığını gördük. Onlar öyle bir anlam ifade etmeden duruyorlar. Burası çiftliğin diğer kısmındaki dış padoklar. Yazın bunların altı komple kuru oluyor. Kuruluk yani. Kuru bir şekilde inekler orada takılıyorlar. Bu zaten güneşlenme yerleri. Hayvanların zaten yazın mesela özellikle hiç içeri bile girmiyorlar şu anda. Tabii mecbur içerideler, hava çok soğuk. Malum. Allah. İçeri bayağı kararmış. Burada doğuran inekler var. Bu kızımız bir kere buzağı attı. İkinci, üçüncüye gebe hatta şu anda. Genç gibi duruyor ama sütü, süt, süt özelliği de çok fazla. Maşallah bir hayvan yani. Burada buzağı gibi gözüken bu hayvanlar hepsi değil de yarısı gebe. Bunların yaşları var. Zaten doğurduktan sonra da bunlar hep kesime Allah'ın izniyle. Zaten bunları ben geçen tanıtımda göstermiştim.
Burada bizim büyümekte olan dişi düvelerimiz var. Yaklaşık bir aylık, yani bir yaşında, pardon <laughs> bir aylık demişim. Bunlar bir yaşındalar. Burada yaşının en küçük olan hayvan bu hayvan. Simental olmasından dolayı çok güzel bir gelişime sahip. Şu anda daha on aylık. Ama maşallah olan bu hayvan. Bu diğerlerinin hepsi zaten bir yaşını geçik ama çok da yani hızlı büyüme göstermeyen hayvanlar. O yüzden yerli hayvan tercihimiz değil artık bundan sonra. Yerli hayvan Angus tercihimiz ama yine onda da durumu kurtarmak amacıyla yapıyoruz. Yani elimizdeki mevcut hayvanları en iyi şekilde değerlendirmek için normalde hepsini böyle simental hayvana çevireceğiz bu taraftaki gibi. Burada erkek danalarımız var. Burada minikler var. İlk videoda gösterdiğim miniklerin bir boy büyükleri. Bunlar yeni emmiş. Yeni emdikleri zaman böyle emişiyorlar birbirleriyle. Aslında zararlı ama bunun önüne geçilemiyor. Birkaç hayvanın, birkaç buzanın bir arada bulunduğu padoklarda kesinlikle <laughs> öyle bir şey oluyor. Ondan sonra buradan bir daha büyüdükleri zaman bir boy daha buraya geçiyorlar. Bunlar artık sütten kesilmişler. Bu arkadaşlar. İnşallah. Bunlardan da geleceğin örnek özellikleri gösteren damızlıklar olurlar. Nasip. Beni dinlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar efendim.